Evet, herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzda on beş yirmi bir Şubat haftasının astrolojik olarak gezegen hareketlerinin bizlere olan etkilerini yorumluyor olacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Böylece yükleyeceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, haftaya on beş Şubat'ta Kova burcunun on üç derecesinde yaşanacak olan Merkür-Jüpiter kavuşumuyla başlıyor olacağız. Jüpiter büyütücü, arttırıcı, genişletici etki verir. Merkür iletişimi ifade eder. Ama şu anda geri hareketinde, yani retro hareketinde. Demek ki retrodaki olumsuz etkilerini pazartesi günü bize daha çok arttırarak hissediyor olacak, hissettiriyor olacak. Özellikle banka kartlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Evraksal sorunlara, elektronik cihazlara, iletişime, aksaklıklara daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. on yedi Şubat'ta ise Kova'nın yedi derecesinde Satürn var, Boğa'nın yedi derecesinde de Uranüs var. Bu iki gezegen, büyük gezegen kare açı yapacaklar. Yani iki birbirine taban tabana zıt karakterlerde olan büyük ağır gezegenlerin olumsuz açısı yaşanacak. Tabii ki etkilerini de ağır olarak yaşayacağız. Bu kare açıyı yirmi iki yılda bir yaşıyoruz. Bundan öncekini doksan dokuz yılında yaşamıştık ve tam tersi zıt burçlardaydılar. doksan dokuz yılındaki etkilerini, şiddetini sanırım tekrar anlatmaya gerek yoktur. Hepimiz yaşadık, biliyoruz. İnşallah bir kez daha e, öyle sıkıntılar, e, sorunlar, acı durumlar yaşamayız. Evet, ezberleri bozan, dönüşüm yaşatan bu kare açıyla artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eski düzeninde olmayacak. Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, bu büyük değişim dönüşüm etkilerini sizler hayatlarınızın hangi alanlarında yaşayacaksınız? Tabii ki Satürn'ün ve Uranüs'ün e, sizlerin haritalarınızdaki bulunduğu ev konularından yaşayacaksınız. Yani beşinci ve sekizinci ev konularından alacaksınız etkiyi. İlişkiler, aşk, çocuklar, şans oyunları, kumar, cinsellik, miras, hisseli para, eşin ve ortağın parası, borçlar, krediler, sigortalar konularında köklü değişim, dönüşüm ve güzel yapılanmalar yaşayacaksınız. iki bin yirmi yılının fragman olduğunu, iki bin yirmi bir yılında esas etkilerini görmeye başlayacağımızı hep söylemiştik. iki bin yirmi bir yılı içinde üç kez yaşanacak bu kare açıyla üç perdelik bu büyük değişim görselinin ilk perdesini on yedi Şubat'ta yaşıyor olacağız. İkincisini Haziran'da ve sonuncusunu da bu yıl içerisinde Aralık ayında yaşayacağız. E, bu kare açıdan sonra artık e, özellikle vicdan, adalet, dürüstlük konularında e, etkileri daha çok hisseder olacağız.
Satürn ve Uranüs sağlam ve kalıcı yepyeni yapılar oluştururken çok büyük hayat dersleri de verebilen gezegenlerdir. Eğer vicdan, adalet ve dürüstlük konularında içimiz gönlümüz rahat ise hiçbir şeyden korkmayalım. Bu iki büyük gezegen zaten bizlere ödüllerini vererek gidecektir. Ama adaletli ve e, adaletli davranamadık, dürüst olamadık, vicdanla ilgili bir eksikliklerimiz olduysa üzgünüm vay halimize diyebiliyoruz. iki bin yirmi bir yılı ilahi adaletinde tecelli edeceği bir yıl olacak çünkü. Eğer Satürn Uranüs ile olumlu bir açı yapsaydı bizler azim, sebat, irade, sabır, kararlılık, sorumluluklar getirecekti ve bu şekilde ilerleyecekti. Etkilerini bu şekilde hissettirecekti. Ama şimdi Satürn-Uranüs karesini yani olumsuz açısını yaşadığımızda e, karşı gelmeler, direnmeler, e, kargaşa, gerginlik, isyanlar, huzursuzluklar, direnmelerle e, bu etkileri yaşatacak bizlere. Aslında her iki gezegenin varlığı, amacı bizlere büyümemiz için, olgunlaşmamız ve var olmamız için büyük sağlam temellerin oluşması için çalışıyorlar. Eğer olumlu açı yapsaydılar daha rahat, daha sabırla, kararlılıkla, sebatla, azimle, iradeyle bu istediği olgunluğa gelebilecektik. Ama şimdi olumsuz açısında biraz daha direneceğiz, biraz daha kargaşa yaşayacağız, biraz daha gerginlikler yaşayacağız, huzursuzluklarımız belki olacak ama sonunda bizi o kalıcı temellere, o kalıcı sağlam temellere mutlaka oluşturacak, ulaştıracaktır. Satürn sorumluluk, düzen, geleneklere bağlılık, muhafazakarlık getirir, yeniliklere açık olmayan etkiler getiren bir gezegendir. Uranüs de tam tersine yenilikçi, sıra dışı, devrimci, özgürlükçü, aykırılıklara açık etkiler gösteren bir gezegendir. Bunların birbirine zıtlaştığını ve ortaya çıkan olumsuz büyük enerjiyi de düşünmek gerekir. Hayatlarımızda asla değişmez dediğimiz temel, sabit değerlerimizin tamamen kökten değiştirecek ani, yepyeni dönüşümler, değişimler, yapılanmalar oluştuğunu göreceğiz. Dirensek de, zorlansak da her birimiz kendi hikayelerimizde, kendi haritalarımızda bu gezegenlerin yerleştiği ev konularında bunları yaşıyor olacağız. Bu dönemde en doğru yapılacak olan şey yaşananları anlamaya çalışmak, değişime ayak uydurmak, e, sorumluluğu elden bırakmadan, geleneksel yapımızı da kaybetmeden ama yeniyi harman, yeniyle harmanlayarak e, gelişime ayak uydurmaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü direnirsek, e, eğer yeniliklere adapte olmada zorluk yaşarsak daha etkilerini ağır bir şekilde, daha e, yıkıcı bir şekilde yaşayabiliriz. Bunu da hatırlatmak isterim.
Evet, bu önemli gökyüzü olayını daha anlaşılır olması için biraz daha uzun ve detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım sizleri sıkmamışımdır. on yedi Şubat'taki yaşanan bu kare açıdan sonra on sekiz Şubat'ta, yani Perşembe gününe geldiğimizde de Güneş'in Balık burcuna geçtiğini, ayında Koç'ta olduğunu görüyoruz. Daha naif, daha kırılgan, daha duygusal, daha sanatsal durumlara, durumlarla, etkilerle iç içe olduğumuzu göreceğiz. yirmi Şubat'ta ise bu sefer Venüs-Mars karesini yaşayacağız. Yani bu hafta içerisinde iki e, kare açı, olumsuz açı yaşıyoruz. Biraz zorlamalı bir haftanın içindeyiz. E, Venüs-Mars karesinde de Venüs dişil, Mars eril. Eril dişil çatışmalarına e, şahit olabiliriz. O yüzden e, Kova'nın bu yirmi üç derecesindeki e, olumsuz açıda e, fikir ayrılıkları, yani eşinizle, partnerinizle olacak fikir ayrılıkları, gerginlikler, e, didişmelerden, gergin iletişimlerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yok yere gereksiz tartışmalardan kaçınmamız gerekiyor. E, zaten e, gökyüzünde sert bir açı var. E, bunu olumlu olarak, olumluya çevirmeye çalışarak davranmamız gerekiyor. Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır. Bunu unutma, unutmayalım lütfen. E, haftanın son gününe gelecek olursak da e, yirmi bir Şubat'ta Merkür Retrosu'nu bitiriyor. E, evet bitiriyor ama bir e, devinim içinde olacak, e, bir ivme kazanıp sonra iler, ileri hareketine geçecek. İşte bu devinim kazandığı, yani durduğu, station yaptığı bir durumda S pozisyonunda e, daha çok etkilerini gösterecektir. Yani retronun etkilerini daha ağır bir şekilde yaşayacağız. Yani yirmi bir Şubat ve artı iki üç gün üzerine eklerseniz bugünlerde retronun sıkıntılarına, olumsuzluklarına daha çok maruz kalabiliriz. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Önceden karar verilmemiş herhangi bir sözleşmeye, evraklara imza atmıyoruz. Kartlarımızı kaybetmiyoruz. Banka kartlarımıza çok dikkat ediyoruz. Elektronik cihazlarımıza daha özen gösteriyoruz. E, retrolarda eski sevgililer geri gelmeye çalışabilir, e, gelebilir. Ex'ten next olur, bunun kararını en net e, herkes, her şahıs kendisi bilebilir. E, bu durumları yaşayabiliriz. Çok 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 dikkat etmemiz gerekiyor diyorum. Evet, bu hafta zorlu açılar var. Ee, yaşayacağız dedik ama zorlansak da, dirensek de e, bu kalıcı, güçlü, dayanıklı, bir daha kolay kolay yıkılmayacak, bozulmayacak yeni yapıların da hayatlarımıza kazandırıldığını, e, kazandırılacağını unutmamamız gerekiyor lütfen. E, evet, mutluluk, huzur ve sağlıkla geçireceğiniz bir hafta temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.